Sanal eğitim alan e, talebelerinize dönük bir program için Antakya'dan geldim. Hocam çıkarken izin vermedi ve eğer gelirsen babanın evine git dedi. Boşamayı kastetti. Bu durumda ne yapmalıyım? Hocam istemediği için halde gelmem vebal midir? Şimdi koca buna karışmamalıydı. Diyelim ki bu kadar inat birisi ise belki o bu hanım kardeşimiz de e, onu ikna etmeye çalışmalıydı. Belki bu defalık gelmeyip bir dahaki sefere gelme sözünü alabilirdi. İşi bu noktaya getirmeseydi daha iyi olurdu. Ama kocasının da böyle bir şey engel olma hakkı yok aslında. Bakın, fıkha göre konuşuyorum. İslam fıkhına göre bir erkek mesela karısının akrabalarına gitmesine engel olamaz. Anasını, babasını ve mahremlerini ziyaret etmesine engel olamaz. Bu hükümdür. Bu hükümdür. Ya da mesela bir ihtiyacı olduğu zaman evden çıkmasına engel olamaz. Bu da hükümdür. Ee, ihtiyacı için çıkması ya da ana babasını ziyaret için çıkması mı önemlidir? Yoksa Allah için mücadeleye katılması mı önemlidir? Bugün yeni bir nesil hazırlamamız lazım. Kadın erkek herkese cihat farz-ı ayn'dır bu dönemde. Bu da bir hükümdür. Dolayısıyla cihadın farz-ı ayn olduğu bir memlekette erkek karısını engelleyemez. Baba çocuğunu engelleyemez. Efendi kölesini engelleyemez. Buraya gelecek ki gelişme gösterecek. Buraya gelecek ki tanışacak. Buraya gelecek ki internetten izlediği hocalarıyla görüşecek. Böyle böyle işin içine girecek. O yüzden kocalarını buna karışmaya hakkı yok. Ama kadın da olayı büyütmemeye çalışmalı, ikna etmeye çalışmalı. Nice böyle erkekler sonradan pişman oluyorlar. Hatta onlar da katılıyorlar. Yeter ki kadın iradeli olsun, yolunun doğruluğundan emin olsun, dayansın, dirensin, mücadelesini versin. Bu mücadeleyi biiznillah kazanır.
İrade gösterirse, dayanırsa, direnirse kazanır. Hemen işi boşanma noktasına getirmemek lazım. Diyelim ki erkek böyle bir engelleme hakkı, yani bu faaliyetler farz-ı ayn olarak kabul ettiğim için söylüyorum. Erkeğin engelleme hakkı normalde yok. Ama var veya yok. Adam dedi ki gidersen boşsun. Giderse boş olur. Gelirsen babanın evine git. Bunu derken boşamayı kastettiyse boş olur. Babasının, yani döndüğünde boş olur. Şimdi değil. Döndüğünde boş olur. Ama kocası buraya gelirse boş olmaz. Bu çaredir. Hile yani çare. Çünkü gelirsen babanın evine git demiş. Sormak lazım. Bununla neyi kastettin? Boşamayı kastettim derse kadının tahmininin tahmini geçerli değildir. Herhalde şunu kastetti. Bu tahmindir. Tahmin geçerli olmaz. Kendisinden sorulması gerekmektedir. Neyi kastettin? Boşamayı kastettim derse kadın evine döndüğü zaman boş olur. Ama kaç talakla boşamayı kastetti? Bir mi, iki mi, üç mü? Birse bayin talakla boş olmuş oluyor. Bir tek tek talak bayin. Yani yeniden nikah kıyacak demektir. Yeniden mehir verecek demektir. Ama iki hakkı kalır. Yani daha evvelden boşama olmadıysa, üç hakkı vardıysa birisi birisini kaybetmiş olur. Bir hakkını kullanmış olur yani. İki tanesi duruyor demektir ve aile hayatı devam edebilir. Yani kadın döndüğünde eğer kocası bu sözle boşamayı kastettiyse, tek talakı kastettiyse ya da bir şey kastetmedi, yani boşamayı kastetti ama kaç talak onu düşünmedi, onu zaten de anlamaz, bilmiyor ise tek talak sayarız ve lafız kinayi lafız olduğu için bu bayin talak olur. Bayin talakta da e, niyete bakılır. Niyet boşamaysa geçerlidir. Tek bayin talakla boş olmuş olur. Üç hakkı olduğu için iki hakkı yine duruyordur. Ama bayin talakta yeni nikah lazım, yeni mehir lazım. Yeniden nikah kıyarlar. Yeniden mehir öder erkek karısına. Madem bayin olarak boşadı, o zaman yeniden mehir ödeyecek.
Yeniden mehir tayin edecekler kendi aralarında. Yeniden nikah kıyıldığına göre sıfırdan mı başlar? Hayır. Üç hakkından birini yine kaybetmiş sayarız. Yine iki hakkı kalmıştır. Üç hakkı yoktur. Yani yeniden nikah kıyılması bir cezadır. Yeniden mehir versin diye. Yoksa yeniden üç hakkı elde etsin diye değil. Hakkı yine kayboluyor yani. Ee, eğer daha evvel iki talak verildiyse, bu üçüncü olacaksa, olmasını istemiyorsa o zaman oradan taşınır. Ya da şöyle de olabilir, kalkar kendisi gelir. Eğer gelirsen demiş, yani tek gelirsen demektir bunun manası. Tek olarak gelmeyi kastetti. Çünkü tek gitti, tek gelecek. Kendisi gelir, hanımını buradan alır. Beraber gitmiş olurlar. O zaman e, kinayı lafız olduğu için öyle bir çare e, gösterebiliriz. Gelirsen babanın evine git. Eğer bununla babanın evine git derken boşamayı kastettiyse ve bunu da gelmeye bağladıysa, geldiğin zaman babanın evine git. Dolayısıyla e, kendisi gelir buradan karısını alır giderse İnşallah sorun hallolmuş olur. Ama yine de bir şüphe e, duyulursa bir talak gitmiş gibi de kabul edilebilir. Bain olarak tekrar nikah kıyılması gerekir. İnsanlar la ilahe illallah'ı sormak yerine neden sürekli günlük hayata ait teferruat soruları soruyorlar? E işlerine öyle geliyor. La ilahe illallah'ı sorarsa e, biz de kendisine la ilahe illallah'ın bir dava olduğunu anlatırız. Allah'ın dediği olmalı, ondan başka ilah yok. Otorite odur, itaat makamı odur. Ondan başkasına itaat edilemez deriz diye korkusundan onu sormuyor. O zaman başkalarına itaat edemeyecek, o zaman davaya katılacak, mücadeleye katılacak, bunu göze almak istemiyor. Ya bundan dolayı o konuya girmek istemiyor ya da o konunun önemini bilmiyor. Kimse kendisine anlatmamış ondan dolayı. Onlar sorsun sormasın. Peygamberimiz meseleleri ikiye ayırırdı.
Mesail asliye ve fer'iyye olmak üzere önemli meseleler, temel meseleler ile tafsilata dair meseleler. Tafsilata dair teferruat meseleler, bunlar sorulduğu zaman cevap verirdi. Ama asli meselelerin sorulmasını beklemezdi. Sorulmasa da anlatırdı Peygamberimiz. La ilahe illallah asli meseledir. O yüzden sorulmasını beklemeyin. Siz sorulmadığı halde de anlatın.